30 Ağustos 2024 Cuma gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarının ruhlarını onurlandırıyorum ve hepsine sonsuz teşekkür ediyorum. Eğer sizler olmasaydınız ben bir Türk kadını olarak bugün bu özgürlükte bu mesleği yapan ve bu şekilde düşüncelerini rahatlıkla dile getirebilen, rahatlıkla hareket edebilen bir kişi olamazdım. Yattığınız yer nurlar içerisinde olsun. Ruhunuz şad olsun. Teşekkürler. Bir Mustafa Kemal Atatürk kadını olarak sizlere sonsuz teşekkür ediyorum. Yattığınız yer cennet olsun, nurlarla olsun. Ve Zafer Bayramımız kutlu olsun. Evet, bugün ayın Yengeç Burcu'ndaki seyrinin devam ettiği gündeyiz. Ay Kiron arasındaki olumsuz görünümle güne başlıyoruz. Yaralarımızla yüzleşebilecek olduğumuz bir enerji söz konusu olacaktır. Sakarlıklara ve kazalara karşı da dikkatli olmamız gerektiğinin altını çizerken kimseyi kırmamaya, dökmemeye, incitmemeye de lütfen özen gösterelim. Kimsenin gözünden akan yaşa sebep olmamamız gerektiğini anlatırken karma yaratmamamız gerektiğini de anlatan bir görünüm. Yaraları iyileştirmek, şifalandırmak adına enerjileri çalıştırmanın daha doğru olacak olduğunu da unutmayalım lütfen. Etrafımızda bu enerjiyi yumuşatmak adına yardıma ihtiyacı olanlar varsa maddi ya da manevi anlamda yardımlarda bulunabilecek olduğumuzu, sadaka verebileceğimizi, barınaklara yardımlarda bulunmak, ağaç dikmek, kadın ve çocuk kuruluşlarına yardımlarda bulunmak adına da adımlar atabilecek olduğumuzu ve bu enerjiyi biraz daha yumuşatabilecek olduğumuzu unutmayalım. Kendi yaralarımızla yüzleşmek, kendimizi iyileştirecek olduğumuz alanlarda çalışmalar yapmak, dua, meditasyon çalışmaları yapmak için de gene olumlu bir zaman diliminde olacağımızı anlatıyor. En azından bu sert görünümü biraz yumuşatabilmek adına bu enerjileri çalıştırmamız faydamıza olacaktır. Öğle saatlerinde Ay-Uranüs arasındaki olumlu görünüm devreye girecek. Hayatımızda karşılaşabilecek olduğumuz, biraz yüzümüzü güldürecek, beklenmedik ani gelişmelerin söz konusu olacak olduğunu, sürpriz güzel gelişmelerde şoklar geçirebilecek olduğumuz enerjiler aktif olabilir. Sevdiklerimizi mutlu etmek adına onlara güzel sürprizler düzenleyebilir. Bu tarz aktiviteleri hayatımızda görünür kılabiliriz. Cümleyi toparlayamadım. Kusura bakmayın, hala Merkür Retrosu bitmedi. Bitmek üzere ama biterken zaten daha zorlu çalışır. Bunu da unutmayın. Tam da o enerjilere girdik. İşte bu da gördüğünüz gibi kanıtı olsun sizlere.
Hayatımızda beklenmedik olumlu gelişmelere izin verirken yaratıcı yanımızı ortaya koymak, farkındalıklı yanımızı ortaya koymak, farklı fikirlerle, oluşumlarla hayatımızda bir şeyleri görünür kılmak istediğimiz konu ve temalar varsa da gene bu alanlarda Ay-Uranüs arasındaki bu görünüm destek veren enerjileri çalıştırıyor olacak. Farklı olanı, farkımızı ortaya koyacak şekilde de yaratıcılığımızı da hareketlendirecek enerjileri aktif edip çok rahat hayata geçirebileceğimizi anlatan bir görünüm. Akşam saatlerinde Ay Neptün arasındaki olumlu görünüm devreye girecek. Yardım ve yardımlaşma temalarına gene dem vururken sadaka için uygun bir zaman diliminde olduğumuzu da anlatan bir görünüm tabii ki. Dua, meditasyon, olumlama, namaz, zikir çalışmaları yapabiliriz. Niyet ve dileklerde bulunabiliriz. Romantik ve duygusal paylaşımlar yapmak isteyenleriniz varsa da gene işte bu zaman dilimini kullanabilirsiniz. Yeni bir ilişkiye başlamak için demedim tabii ki. Var olan ilişkideki duyguları biraz daha yoğunlaştırmak, romantik paylaşımlar yaparak sevdiklerinizin ve sevgilinizin ya da partnerinizin, eşinizin biraz daha ayaklarını yerden kesecek olan, onları pembe bulutlar üzerine çıkartıp kendinize duygusal ve romantik anlamda bir kez daha aşık edebilecek olduğunuz aktiviteler yapmak isterseniz akşam saatlerindeki enerji bu anlamda destek veriyor, değerlendirebilirsiniz. Etrafımızda yardıma ihtiyacı olanlara yardım etmek ve kendimizi ruhsal, spritüel çalışmalar yapmak istediğimiz konular, temalar varsa da bunlarla alakalı da çalışmalar yapmak için akşam saatlerindeki bu enerji bize destek veriyor olacak. Bununla beraber tabii ki aynı zamanda manevi açıdan da biraz daha içimize dönmek, kendi yaralarımızla, kendi yüklerimizle yüzleşmek ve bunları iyileştirmek adına da gene uygun bir zaman diliminde olduğumuzu unutmayalım. Saat 18.24'ten itibaren 20.09'a kadar Ay boşlukta ilerliyor olacak ve 20.09 itibariyle de Ay Aslan Burcu'na geçecek. Ayın Aslan Burcu'na geçmesiyle beraber iradeli, hırslı, kendimize güvenen ve başarı için oldukça yoğun çalışacak olduğumuz bir tema 2,5 günlük süreçte bizimle beraber olacak. Dikkat çekmekten ve ilgi toplamaktan hoşlanacak olduğumuz gibi herkesten üstün olmayı da seviyor olacağız. Biraz auramızın parladığı, karizmamızın ortaya çıktığı, kendimizi kral ve kraliçe olarak hissedecek olduğumuz bir enerjide çalışıyor olacak ayın Aslan Burcu'ndaki seyriyle beraber. Lüks ve rahata düşkünlüğümüz artabilir. Bununla beraber para harcamaları da biraz artabilir. Dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Dışa dönük, eğlenceli, cana yakın ve neşeli taraflarımızı sevdiklerimizle beraber sergiliyor olacak olduğumuz gibi etrafımıza da bu neşeyi, bu olumluluğu biraz dağıtan da enerjide oluyor olacağız. Işıltılı, dinamik, cömert, onurlu ama genelde hükmeden de bir tavır sergileyebiliriz.
Çevremizde her şeyi paylaşacak olduğumuz bir enerji de aktif oluyor olacak. Derin duygularımızı içimizde tutmak istemeyecek olduğumuzu anlatırken ayın Aslan Burcu'ndaki seyri gizlemekten de hiçbir şeyi hoşlanmayacağız. Çünkü ay Aslan temasında zaten gizlemek yoktur. Gizlemeyi hiç de sevmez. Tam tersine her şeyi göstermek, abartı abartı göstermenin daha yoğun çalışacak olduğu enerjiler devrede olacaktır. Çekici, pırıltılı, auramızı ortaya koyacak olduğumuz ve karizmamızla herkesi etkileyecek olduğumuz bir enerjide çalışacak. Ne zaman ne söylemesi gerektiğini çok iyi bilerek hareket edecek olduğumuz için ilişkilerimizde de dengeyi biraz daha rahat kuruyor olacağız. Yeter ki ego ve kibir tuzağına düşmeyelim. Gururlu yapımızdan dolayı kendimizi açık edecek yaklaşımlardan biraz uzak duran bir yapıda olacağız ilişkilere dair. Zayıf tarafımızı gizleyen ve kimsenin bunu bilmesine izin vermeyen enerjileri de çalıştırabiliriz. Neden? Çünkü aslında o zayıflığı biz bile kendimize itiraf etmekte zorlanıyor olacağız. Tutkuyla bağlandığımız kişiyi çok fazla başımızın tacı ediyor olacağız ama aynısını karşı taraftan da bekleyen enerjiyi de aktif edeceğiz. Dünyamızı döndüren enerjinin kalbimizdeki atan aşk enerjisi olduğuna inandığımız gibi karşımızdakini kral ve kraliçe ilan edip o şekilde onu duygusal anlamda beslerken aynısını bize de göstermesini istiyor olacağız. Göstermiyorsa da biraz hırçınlaşan, kıskançlık duygularımızın ön plana çıktığı yoğun enerjilerde ortaya çıkacaktır tabii ki. Ama bununla beraber aileye bağlı, sadık, sevecen ve destek veren enerjilerin de gene ön planda olacak olduğunu unutmayalım ayın Aslan Burcu'ndaki seyri sırasında. Ay Aslan Burcu'na geçecek ve ilk görünümü Ay pluto arasındaki olumsuz görünüm olacak. Bu Ay pluto arasındaki bu olumsuz görünümde ister istemez biraz hırçın enerjilerin çalışacak olduğunu anlatıyor. Özellikle duygularımızla alakalı gelgitli bir enerjide olabilecek olduğumuz gibi hırs, intikam, nefret gibi duyguların esiri olmamaya da lütfen özen gösterelim. Derinlerde gömülü kalan enerjilerle yüzleşecek olduğumuz gibi kıskançlık, agresiflik, reddedilmeye asla dayanamayan ve kaybetmekten hoşlanmayan tarafımız kendini gösterecektir. İlişkilerde hoşgörülü davranmayacak olduğumuz gibi fiziksel ya da duygusal anlamda yaşanabilecek şiddet konuları da gene gündemimizde yer alabilir. Dikkatli olmaya özen gösterelim. Kıskançlık, huzursuzluk, biraz agresyonel durumlar kendini gösterip duygularımız ve hislerimizi kontrol etmekte zorlanacak olduğumuz için her türlü ilişkinin de zorlanacak olduğu ve ilişkileri zora sokacak olduğumuz temalar yaşanabilir. Lütfen biraz daha sağduyulu davranmaya özen gösterelim. Güç ve ego çekişmelerine de düşmemeye, İnatçı keçi gibi, iki tane inatçı keçi gibi köprüde karşılaşıp toslamamaya da dikkat edelim. Ha, baktık bu enerjiyi yumuşatamıyoruz. Her zaman dediğim gibi oradan uzaklaş, sınır koy, kendi alanına çekil. Daha sonrasında Ay Venüs arasındaki olumlu görünüm devreye girecek. Biraz enerjinin yumuşamasını sağlayacak olan bu görünümle beraber sevdiklerimizle bir arada olmak, keyifli vakit geçirmek, duygusal anlamda paylaşımların biraz daha yoğun yaşanabilecek olduğu gibi hayata dair biraz daha keyif alabilecek olduğumuz enerjiler yaşanacaktır. Eğer olumsuz görünümlerde bozduğumuz ilişkiler varsa ve köprüleri kökten yakmadıysak, yıkmadıysak geri dönmek ve ilişkiyi derlemek, toplamak adına da bize destek verecek olan bir görünüm olacaktır Ay-Venüs arasındaki olumlu görünüm. Uyumu, dengeyi, barışmayı, küslüklere son verebilecek enerjileri çalıştırmak adına değerlendirebiliriz. Yeter ki köprüleri yıkacak şekilde o enerjileri çalıştırmamış olalım. Eğer yıktıysak geri dönüşü yok, unutmayın. Keyifli vakit geçirmek, sosyalleşmek, eğlenmek için akşam saatlerini çok rahat değerlendirebilecek olduğumuz gibi gene duygularımızı açmak ve romantik paylaşımlar içerisinde olmak için de Ay-Venüs arasındaki bu olumlu görünümü değerlendirmek faydamıza olacak gibi görülüyor. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Lütfen bu videoyu izleyin ve izletin. Sevdiklerinizi kanala davet etmeyi ihmal etmeyin ve o güzel yorumlarınızdan da lütfen beni mahrum bırakmayın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.